Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz bir arıza var. Ekranın bir kısmı anlık geliyor ve gidiyor. Yine birlikte bunu sökelim ve bakalım hangi modelde bu arızayı yapıyor ve içinden çıkan L E D'i birlikte inceleyelim. Televizyonumuzun markası L G Ultra H D bir T V. Modeli ise elli beş U H altı yüz V. Sökümüne başlayalım dostlarım.